Merhaba arkadaşlar. Yine sizi ters köşe yapabilecek, yani benim deyimimle sazan avlama sorusu olabilecek bir soru seçmeye çalıştım. Tele etki eden manyetik kuvvetle ilgili bir soru yazdım. Burada iki tane soru var. Birinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki sistemde alfa açısı artırılırsa bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? İkinci sorumuz, şekildeki tele etki eden manyetik kuvvetin değerini hesaplayabilmek için bir iki üç dört değerlerinden hangileri bilinmelidir? Arkadaşlar, çoğu öğrenci şunu yapıyor. Tele etki eden manyetik kuvvet formülünü ezberliyor. F man eşittir B çarpı I çarpı L. Bir de açı gördüğü için hemen patlatıyor. Sinüs alfa. İlk soruda alfa açısı artırılırsa, şu açı artarsa sinüs değeri artacağı için tele etki eden manyetik kuvvet artar diyor. bire doğru diyor. İkinci soruda şekildeki tele etki eden manyetik kuvvetin değerini hesaplayabilmek için F man diyor. Yine bil sin alfa. O zaman ben B'yi, i'yi, L'yi ve alfa açısını bilmeliyim diyor ve patlıyor. Neden? Arkadaşlar biz burada sinüs alfa veya başka bir açı verilebilir. Şurası, şurası verilebilir. Beta. Kosinüs beta alırsınız. Bunlar ne zaman alınıyor? Bunu oturtmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, biz açı alma işlemini B ile L'yi dikleştirmek için yaparız. Lütfen bunu unutmayın. Bu soruyu şu şekilde anlatmak istiyorum. Evimizin tavanı kuzey kutbu olsa, tabanı da güney kutbu olsa manyetik alan çizgileri kuzeyden güneye, yani tavandan tabana doğru olacaktır. Siz de odanın içinde ister böyle uzanın, ister böyle uzanın, ister şu şekilde uzanın. Nasıl uzanırsanız uzanın sevgili arkadaşlar, daima manyetik alan çizgileri sizin vücudunuza dik olacaktır. E şimdi siz bu soruda zaten B ile L dikken bir daha sinüs alırsanız ortadaki dikliği kaybetmiş oluyorsunuz. Yani manyetizmayı felç etmiş oluyorsunuz. O zaman bu soruda ne yapacağız? Direkt bil formülünü uygulayacağız. Zaten B ile L dik. Yazalım hemen. F bir eşittir bil. Tekrar söylüyorum. B ile L'yi dikleştirmek için sinüs kosinüs alırsınız. Bu soruda zaten B ile L dik. O zaman birinci sorumuzun cevabı ne olacak? Tele etki eden manyetik kuvvet değişmez. Neden? Çünkü olay bu soru için açıya bağlı değil. İkinci sorumuz ise bir, iki, üç olacak alfa açısını bilmemize gerek yok. Lütfen bu soruya dikkat edin.